Artık bileşenleri devrelere bağlama vakti geldi. Bunu yaparken Kirchhoff yasaları çok işimize yarayacak. Bu videoda Kirchhoff gerilim yasasından söz edeceğiz. Bu arada bu Kirchhoff voltaj yasası diye de geçer. Evet, devreye baktığımızda bir voltaj kaynağı görüyoruz. Diyelim ki 10 volt olsun bu. Devrede bir de direnç var. Onun da değerine 200 ohm diyelim. Tamamen kafadan atıyorum. Şimdi bu devredeki düğümleri belirleyip bu düğümlerden geçen voltajları yazabiliriz. Düğümlerden biri bu. Buna tamamen keyfi olarak 0 volt diyorum. Voltaj kaynağından geçip karşı düğüme ulaşıyorum ve bu düğüme de 10 volt diyorum. Gelin biraz da işin jargonuna girelim. Bakın, voltaj kaynağını geçerek buradan buraya ulaştığımızda voltaj yani gerilim artıyor. Buna gerilim artımı deniyor. Şimdi de devrenin tam burasında duruyoruz diye düşünelim. Bu düğümden bu düğüme indiğimizde gerilim 10 volttan 0 volta düşüyor. Buna da gerilim düşümü diyoruz. Bunları voltaj değişikliklerinin konuşma dilindeki karşılıkları olarak düşünebilirsiniz. Şimdi burayla ilgili bir gözlem yapabiliriz. Buradaki voltaj artışı 10 volt. Buradaki voltaj düşümü de 10 volt. Bu durumda düşüm eşittir 10 volt diyebiliriz. Veya aynı taraf için artım eşittir eksi 10 volt da diyebiliriz. Eksi 10 voltluk bir artım. Bu ikisi tam olarak aynı anlama geliyor. 200 ohmluk dirençten geçen gerilimin 10 volttan 0 volta düştüğünü anlatıyor. Şimdi bunun için bir ifade yazalım. V artım eksi V düşüm eşittir 0. 10 volt yükseldi, 10 volt düştü, 0 volta eşitlendi. Yani buna. İşte bu Kirchhoff gerilim yasasının bir biçimi. Voltaj artımı eksi voltaj düşümü eşittir 0. Değerleri yerlerine yazalım. 10 eksi 10 eşittir 0. Şimdi bu devrenin farklı bir versiyonunu çizeceğim. Bu kez tek değil, iki direncimiz var. İki direnç de 100'er ohmluk olsun. Gerilimleri işaretleyelim. Voltaj kaynağı 10. Bu düğüm 0 voltta. Bu düğümse 10 voltta. Peki ya bu düğüm? Bu iki direnç birbirine eşit olduğuna göre bu düğüm 5 volttadır. Bu düğümün bu düğüme göre gerilimi. Yani burası 5 volt, burası da 5 volt. Burası ise 10 volt. Öyleyse demin yaptığımızı yine yapalım. Buradan başlayıp artım ve düşümleri sayalım. Önce 10 voltluk bir artım var, sonra 5 voltluk bir düşüm. Sonra bir 5 voltluk daha düşüm var. Böylece sıfıra geri dönmüş oluyoruz. Artım ve düşümlerin toplamını yine az önceki gibi hesaplayabiliriz. 10 volt eksi 5 eksi 5 eşittir 0. Şimdi bunu genelleştirebiliriz. Toplam V artım, buradaki toplam sembolü eksi toplam V düşüm eşittir 0. Bu Kirchhoff gerilim yasasının bir biçimi.
Voltaj artımlarının toplamı eksi voltaj düşümlerinin toplamı daima sıfıra eşit olmalı. Bunu yazmanın daha derli toplu ve benim daha çok sevdiğim bir yolu var. Devrenin herhangi bir köşesinden başlıyoruz. Diyelim ki başlangıç noktamız burası olsun. 10 volt arttı, 5 volt düştü, 5 volt daha düştü. Yapacağımız şey gerilim artımlarını toplamak. Tüm gerilim artımlarını art arda yazıp toplayacağız. Buradaki artım artı 10, buradaki artım eksi 5. Burada da eksi 5'lik bir artım var. Böylece ifadeyi sadece tek bir toplam simgesiyle yazabileceğiz. Göz üzerindeki gerilimlerin toplamı bu I, tüm gerilimler demek eşittir 0. Yani devrenin herhangi bir noktasından başlıyoruz, belli bir yönde ilerliyoruz. Gerilim artıyor, düşüyor, düşüyor ve başladığımız gerilime geri dönüyoruz. Bunu da kutu içine alayım. İşte KGY yani Kirchhoff gerilim yasası bu. Biz bu örnekte bu köşeden başladık. Oysa istediğimiz köşeden başlayabiliriz. Mesela bu köşeden başlayıp saat yönünde ilerlersek eksi 5, eksi 5 artı 10 olur. Ve yine aynı sonuca yani sıfıra ulaşırız. Buradan başlayıp saat yönünün tersi yönde ilerlersek yine aynı şey olur. Artı 5'lik artım, artı 5'lik artım ve 10 voltluk bir düşüm. Yani hangi yönde ilerlersek ilerleyelim, hangi düğümden başlarsak başlayalım aynı sonucu elde ediyoruz. Kirchhoff gerilim yasasının özü de bu zaten. Bu yasayı Kirchhoff akım yasasıyla bir arada kullanarak devre analizi yapmaya başlayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.